Selçuk'la Nurullah içeride ne yaşadı, ne konuştu izleyelim.
Bağırış çağırış ne konuştular, evet.
Selçuk sana son kez bir şey söylüyorum, tamam mı? Sen de bana son lafını söyle.
Kardeşim bak, benim yolumdan gitme.
Bak ben sana söylüyorum bak.
Anladın mı?
Ben bak sonra konuşsam ben sana söyleyeyim bak.
Benim yolumdan gitme. Benim yolum...
Tamam. Ben sana son kez lafımı söyleyeceğim. Bak bunu dinle, ondan sonra söyle.
Benim yolumdan gitme kardeşim.
Ya sen kimsin senin yolundan gideceksin?
Gitme. Gitme kardeşim benim yolumdan ya.
Sen kimsin ki senin yolundan gideceksin?
Benim yolumdan gidemezsin sen, anladın mı?
Sen kimsin ki?
Bana karşı istiyor olan kıza hiçbir şey yapamazsın sen.
Sen kimsin ki yolundan gideceksin? Anladın mı? Sende o özgüven varsa ben hemen patlaması yaparım ya, haberin olsun.
Sen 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 yapamazsın kardeşim, hiçbir şey yapamazsın.
Ben sana söyleyeyim yani.
Sen, sana bak burada bir hafta, bir hafta sonra bak o kızın bana...
Ben sana söylüyorum. Bak bir hafta sonra ben sana dedim.
Tamam göreceğim. O kız sana diyor hani neredeyse hani o kız sana ne diyor?
Orada İtalya, orada koyacağım.
Bana diyor karşı gözleri parladı. Öyle bir şey var mı ya? Ya bak benim yolumdan gitme.
Selçuk. Çekemiyorsun, anladın mı? Ben seninle konuşmuyorum artık.
Bak ben çekemiyor alakası yok, anladın mı?
Bir hafta sonra görüşürüz.
Benim yolumdan gitme.
Hadi ya. Oo seninle mi uğraşacağım ya?